Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Borsamıza geçmeden önce 3 Mart 2025. Herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Herkesin tuttuğu oruçlar kabul olsun. Ciddi şekilde bir boğaz ve grip sıkıntım var. Zor konuşuyorum. Sadece sevenlerimiz için çok özelden çok ciddi tebrik, geçmiş olsun mesajı geldiği için kimseyi kırmadan videomuzu çekelim diyorum. Bu akşam biraz idare edeceksiniz siz de. Maalesef kusura bakmayın. Zor konuşuyorum. Sadece sizlerin sevgisiyle ayakta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi BIST 100 baktığımızda düşen trendin üstünü attı. 10.000'e çarptı, sonra satış yedi. Hacim güzeldi. MACD'de yukarı kesti. BIST 100 açısından. Bugün enflasyon verisi açıklandı. Beklenenden aşağı geldiği için yön bayağı güzel yukarı oldu ama bankalar ağırlıklı gitti. Doğuş Otomotiv'de temettü haberi, Fenerbahçe'de Galatasaray'ın berabere kalması. Bankalarda bu şekil gitti. Aselsan BIST 100'deki en beğendiğim şirket an itibarıyla. Ne dedik? Sonra 60'lardan sonra rally başlar dedik. Sonra düzeltmesini yaptı. Bilanço da burada çok iyi geldiği için 100 bölgesine hızlıca gitti. İşte elimizdeki hisselerden başlayalım. İhlas Holding'le başlayalım. İhlas Holding şuradaki düşeni kırmakta zorlanıyor. Çok pardon. Boğazım yetmediği zaman nane limonu devam. Burada kırmakta zorlanıyor. Ama şuradan trend çektiğimizde 2.83 altında kapatmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. İhlas Holding'de yukarı gidecektir diye düşünüyorum. Sonraki şirketimiz Özata'da. Şirket zaten 5000 abone hediyemizdi. Plan tıkır tıkır işliyor. 110'a kadar geldi. Şirketi 95'te bir aldık. 104'te bir aldık. Ortalamamız 100 diyelim. Şu an şirket 110'da %10 kârdayız. Gene Allah bereket versin. Nerede aldık? Şurada aldık. 10 Şubat ne yaptı? 3 Mart. 10 Şubat'ta mı aldık ya? 10 Şubat'ta aldık herhalde. Yani 2 hafta. 2 hafta mı yapıyor? Ortalama 2 hafta bekletti maalesef. Biz de hızlı gitmesini istiyoruz ama şirketin önü açık, yukarı devam. Özata'da bu arada sonrasında Gülermak.
demiştik. Gülermak bizi kısada üzdü. Ne yaptı? Şuradan ama 140'tan aldık, 147'den. Bir de şuradan tepki alınca aldık. İkinci kademe. 130'da söyledim. Telegram grubumda. 134. 147, 130. Ortalama ne olur? 137. Şu anda şirkette 134'e gelmiş. 3 lira falan hisse başı zararımız var. Sıkıntı yok. Sizler için, destek için elimden geleni yapıyorum. Siz destek için kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Aynı zamanda Instagram'dan da buradan da beğeni yorum atarsanız sevinirim. Gülermak'ta yön yukarı devam ediyor. Sonrasında katmerciler demiştik. Katmerciler müthiş bilanço getirdi. Şöyle baktığımızda bakın bir sene önceki bilançolarından çok daha iyi bakın. Burada FAVÖK, net kar, satışları gayet güzel. Şirket aynı zamanda ucuz da bir şirket. PD bakın 0.4. Çok çok ucuz bir şirket. PK 4. Bence bu şirket şu an nazlanıyor ama gittiği zaman ciddi gidebilecek bir şirket. Katmercilerde şu an bekletiyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Geçen Çim Beton demiştik. Çim Beton şurayı kırarsa hızlı şekilde yatırımcısına gülebilir demiştik. Buranın üstüne bugün kırdı. Bakın buralar dip. Ne dedik? Burayı kırarsa ertesi günde hızlı şekilde gidebilir. Önümüzdeki günlerde Çim Beton hızlıca 3000 bölgesine gidebilir dediğimiz çıktı. Bir önce de Yiğit Akü demiştik. Yiğit Akü de diplerde. Buradan tepki vermek istiyor. En dipte bakın buralar. Bilanço bekliyor herhalde. Bilanço iyi geldiği an yukarı. Bilanço iyi gelmezse gene bekletecektir. Bekletebilir diye düşünüyorum. Ama zaten uzun süredir de bekletiyor. Şirket Haziran ayındaki fiyatına gelmiş. Bugün hafta sonu gene VIP grubumuza teveccüh vardı. Video çekeme rağmen. Hafta sonu gelenler bugün gene verdiği ücretin katını kazandı. Çünkü gene VIP grubumuza da tavan yakaladık. Bu halde gene tavancı baba işini yaptı. Tavanı yakaladık. Yarın da devam ediyoruz hissemizde. Siz de VIP grubunda biz de yol almak istiyorsanız buradan yazınız. Zaten küçük bir ücret. Verdiğiniz ücreti aynı gün muhtemelen çıkarsınız diye düşünüyorum. Yiğit Akü'den sonra sorular geliyor. Peki.
Burada baktığımızda şurada. Peki düşeni kırmış. Buradan onayını almış. Onayını almış. Yukarı dönmek istiyor şirket. Şimdi burada saatlik baktığımızda bakın bugün son saatte çok güzel alım geldi. Yarın muhtemelen yukarı olacak şirket. Buradaki dipler, bakın RSI dipleri bayağı dengesizlik var. Yarın yukarı olabilir diye düşünüyorum. Peki Aselsan demiştik. Son şirketim Artemis. Artemis'i bizi bilen, hatırlayanlar şirket diplerde dedik. Demedik mi? Demiştik ama bilançoyu takip edin. İyi gelirse müthiş hareketler olur dedik. Bakın bilançoya bakın, çok anlatmaya gerek yok. Net dönem karı %3000. %3060 müthiş şirket. En güzel bilançolardan bir tanesi. Ama şirket sonuçta halı şirketi. Bir de burada baktığımızda aslında çok fazla fiyatlanmıyor. Ben şuralarda söyledim. 28'lerde söyledim. Bugünün atağıyla herhalde bilançoyu haber aldılar. Bugün son saat. Burada biraz hareket oldu. Ne yapar? Biraz yarın tavan da açabilir. Biraz düzeltmesinden sonra şirket denenebilir. Şirket zaten halka arz fiyatının altındaydı. Şimdi halka arz fiyatına denk geldi. Şirket ucuzladı. PDD'de 1.6, PK 28. PK açısından bir tık pahalı ama şirket bize uyuyor bakın. 70 sermaye, 94 kar. Bir önceki döneme göre çok iyi. Öz kaynaklar artmış. Halka açıklık oranı az. Bu şirket muhtemelen 59 bölgelerine gider orta vade. Yani birkaç ay içinde gider diye düşünüyorum. Ama tabii ki bilmiyoruz. Kahin değiliz. Tahtacı ne ister, ne yapar onu da bilmiyoruz. Valla sesim çıktığı kadar bu akşam size destek olmaya çalıştım. Videoyu kısa tutuyorum çünkü nane limonla bile anca bu kadar ses çıkıyor. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum özelden yazanlara. İnşallah iyileşeceğiz. Tavanları yakalamaya devam edeceğiz. Herkese hayırlı Ramazanlar ve hayırlı akşamlar.